Dondurma mı? Waffle mı? Brokoli mi? Hamburger mi? Soğan halkası mı? Muz mu? Çilekli mi? Çikolatalı mı? Pizza mı? Sebze mi? Ayran mı? Gazlı içecek mi? Şekerler mi? Meyveler mi? Aç kalmak mı? Abone olmak mı? Çorba mı? Noodle mı? Kuru yemiş mi? Kraker mi? Anne keki mi? Paketli kek mi? Patlamış mısır mı? Cips mi? Yoğurt mu? Şekerli puding mi?
Benzer birçok içeriğe ulaşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cevaplar için yorumlarda buluşuyoruz.